Onun gönlünü almamız lazım.
Bilal içeride, Bilal'in gönlünü almaya geldik. <laughs> Ne yapalım? Yani böyle. İçeride mi? Ha? İçeride mi? Dünyanın hilesini. Lan devam et, ne yakamadın ya. Gözlerine bakamam sevmesem bile.
Lazım. Bence Volkan abi affetmesi lazım.
Bence de. İstemiyorum. İstemiyor mu?
Yok yok öyle.
Ana! <laughs> Gerçekten.
Hadi hadi kalk kalk.
Ayıp ediyorum bak. Neyse. Hadi hadi hadi. Şaka şaka. Lan şaka yaptım lan, şaka şaka.
Hadi hep beraber hep beraber hep beraber. Aç sesini aç.
Ben güldür aşka ben emek.
Ben emek verdim emek, verdim emeklerim hepsi boşa.
Bu benim emeğim emeğim. Hepsi boşaymış demek.
Hayır. Senin güldüğün.
En kötüsü de bu. Yap yap yap. Sonra hiçbir şey yok. Anladın mı?
Sonra bir de Gül bir şey söyle. Affettim de.
Yok.
Yok mu? Ayıp ediyor. Büyük ayıp ediyor.
Vallahi siz ayıp.
Kanalın şifresini ver Fatih bana.
Ne? Ne oldu ne?
Benim emeğim.
Pasta getirmişler bir de, bunu yiyemezsin sen.
Senin güldüğün aşka ben emek verdim. Benim emeğim.
Verdim emeklerim hepsi.
Oğlum adamın evini batırdın. Oğlum ne?